Merhaba çocuklar, nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Sonbahar mevsimi nasıl geçiyor? Bakın renklerini görelim mi sonbaharın renklerini beraber? Kırmızı, sarı ve yeşil. Gördünüz mü, kahverengi de var, kurumuş bir yaprak. Sonbahar ayının aylarını biliyor musunuz? Evet, söyleyelim mi beraber? Eylül, Ekim, Kasım. Bunlar sonbahar mevsiminin ayları. Şimdi sizlerle birlikte bu rengarenk tabakla birlikte bir oyun oynayalım istedim. Nasıl oynayacağız? Mesela illa oyuncak olması şart değil. Bahçede, sokakta gördüğüm yaprakları topladım, getirdim. Bunlarla diyorum ki bugün ben aşçıyım. Kendime bir tabak hazırlayacağım. Bakalım nasıl tabaklar hazırlıyorsunuz? Herkes kendi tabağının aşçısı olacak. Mesela bir tane taze yaprağım var. Bunu ne yapıyorum? Aklıma bir sarma geldi. Belki annelerinizden görmüşsünüzdür. Şöyle sarıyorum bunu ben. Sarıp. Evet, sapı da az kalmış bunun ama şuradan bir delik açıyorum. Ve oraya takıp karşı tarafa geçiriyorum. İsterseniz iple de bağlayabilirsiniz. Evet, sarmamı sardım. Gördünüz mü? Sapını da geçirdim. Tabağıma koyuyorum. Bakın sarma hazır. Bir iki tane daha mı yapsak acaba? Şuradan bir yeşil yaprak daha alayım. Şöyle kocaman bir sarma sarayım ben de. Bakın bunun sapı uzunmuş. Yine şuradan küçük bir tırnağımla açayım yarığımı. Sapımı sokalım oraya. İlla sarma yapmak zorunda değilsiniz. Çorbalar yapabilirsiniz. Türlüler yapabilirsiniz. Biraz inatçı bir yaprak çıktı bu. Evet, bu da tamam. Bunu da sardık. Şimdi iki tane sarmam ya olsun. Sonra da ne yapsam acaba? Şunları böyle küçük küçük doğrasam böyle. Elimle yapıyorum. Hmm. Şöyle yapalım. Tabağınızı süsleyebilirsiniz. Evet, bu da böyle bir çeşit yemeğim olsun. İki tane sarmam varmış. İki tane doğramışım. Bir de tabağımı süsleyeyim istiyorum. Hı hı.
Şimdik kırmızılarla tabak da güzel süslenir. Bakın. Evet. Kendinizi bir restoran aşçısı gibi düşünün. Şefi gibi düşünün. Tabak süsleyin. Bir tane de sarı koyalım şuraya. Kırmızının yanında. Hmm, tabağımız şenlensin. Şuraya da bunu koyalım. Şunu tabak gibi düşünüyorum. Bakın gördünüz mü? Kocaman bir yaprak. Evet, bunu buraya koydum. Şimdi bir de çorba yapalım kendimize. Şöyle kırmızı, yeşilli sebzeleri olan. Hı hı. Şöyle bir yemek olsun. Şöyle kahverengilerden de bir karışım yapalım. Şöyle baharatlarımızı ekelim. Şöyle uzun uzun da ne olabilir? Makarna gibi düşünün. Makarna da olabilir. Bakın kırdık yine böyle saplarını şöyle yapalım. Hmm, çok güzel. Bakın kurumuş. Bunu dalda kurumuş olarak buldum. Sonbahar olduğu için artık yapraklar kuruyor. Hmm. Bir de şöyle güzel bir süs mü yapsam acaba? Tabağımın süsü olsun. Bir yemeğim burada. Bir yemeğim burada. Bir tanesi de kendi tabağında. Evet. Bu yenilmeyen meyvelerden bir ağacım vardı. Onu aldım dedim şenlik katsın tabağıma. Yuvarlak yuvarlak meyveleri olsun dedim. Evet. Gördünüz mü? Tabak şenlendi. Kırmızı kırmızı. Şu kırmızıdan da bir şeyler katalım. Hı hı. Tabağım hazır. Ben böyle bir tabak yaptım. Sizler daha da güzelini yapacaksınızdır. Eminim bu da bir oyundur. Karşılıklı arkadaşınızla geçin, yemekler yapın, evcilikler oynayın. Ama böyle yapraklardan da oyunlar oynanabilir. Hadi görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.